Peki bu nasıl?
Yok, o çok zayıf. Konuşmuyor da, dayak yiyor çocuklardan.
Olur o olur. Bu olur.
Dört mevsim. Aylardan ay seç. Tipe bak. Mayıs diye isim mi olur lan?
Belki o isim sayesinde aklayacağız Temmuz'u. İşe yarar bir koz olabilir. Efendim?
Annen. Kahvede. Babanın yanında. Korumalarım. Beni yakalayamazlar.
Evet. Ambulans arayın, ambulansı. Aradınız mı? Su getirin içeride, su getirin.
Geldim. Mümtaz amca. Ben sipariş için uğramıştım size.
Ha. Gel evladım gel. Kartını da bırakmıştın sen ama neydi?
Temmuz.
Ama bıraktım be evladım. Kapattım ben dükkanı.
Biliyorum. Oğlunuzla tanıştım tesadüfen. O söyledi.
Sen arkadaşımsın Ömer'im.
Evet. O da buralarda şimdi. Gelir birazdan. Buyurun oturun. Bekleyelim.
Hapishaneye git. Ne bulursan söyle bana.
Sen gelmiyor musun? Kimmiş?
Hemen Ali abi çabuk.
Gidin.
Ömer mi geldi?
Ben geldim anne.
Ne oldu oğlum? Arkadaşım burada bekleyelim. Ömer buraya gelecek dedi. Merak ettik.
Bir şey yok baba. Tanıyormuş seni. Ben de rica ettim ben gelene kadar size göz kulak olsun diye.
Niye, ne oldu?
Bir şey konuşmam gerekti sizle. Ben bir süre olmayacağım. Bir yere gitmem gerek.
Ne zaman geleceksin oğlum?
Evde kutuya biraz para koydum baba.
Ne parası oğlum? Para mara istemez.
Baba, ben bir süre gelmeyeceğim.
Ne diyor Mümtaz?
İşlerim var. Bir şeye ihtiyacınız olursa Ali'yi ararsınız.
Ali mi?
Ne diyorsun Ömer? Nereye gidiyorsun yine? Nasıl ulaşacağız sana?
Anne, bir süre yokum ben. Bana ulaşamazsınız artık. Bir şey olduğunda ben ilgilenemem artık sizle.
Ne diyor Mümtaz? Niye böyle konuşuyorsun? Sen mi bir şey yaptın yoksa?
Kimse bir şey yapmadı anne. Başınızın çaresine bakın bir süre. Ben yokum.
Bakarız. Bakarız oğlum, sen hiç merak etme. Hadi kalkalım.
Ömer.
Git anne, babamla git.
Bakarız oğlum biz kendi başımızın çaresine. Her zaman baktık zaten.
Böylesi daha iyi baba.
Öyleymiş. Öyleymiş Ömer'im. Böylesi daha iyiymiş.
Aferin. Böyle bir işe soyunuyorsan aileni uzak tutman gerek. Yoksa gelip vururlar.
Aradığın iyi oldu. Ben de seni nerede bulacağım diye düşünüp duruyordum.
Ezel, sana kendimle ilgili bir şey anlatmak istiyorum.
Uzun mu?
Kısa.
Ezel, sana kendim hakkında bir şey anlatayım. Ben seni görürüm. Ama ben istemezsem sen beni göremezsin. Ezel, Ali'ye teşekkür et benim için. Beni olduğumdan da iyi yaptı. Ezel! Sana da teşekkür ederim. Benden kaçmadığın için. Sana senin hakkında son bir şey anlatayım. Herkesin korktuğu Ezel Bayraktar. Sen sıralamada gerideydin. Bahar'dan çok daha zor ama Azat'tan çok daha kolay.
Ben de senin hakkında bir şey diyeyim. Mayıs. Sıralamada o neredeydi? Boş ver, söyleme. Ali öğreniyor şimdi. Abi benim. Gitti tamam.
Acil bir işim var. Hemen hapishaneyi arayayım.